Minecraft oynuyoruz. Bonus sandığımı alayım ben şöyle. Alalım. Kır kır kır. Bonus sandığımı hemen alayım ben. Bonus sandığı açtım. Evet, açmasaydım. Diyecektim ki orada köy vardı. Bekleyin. Tamam. Şurada köy var. Hemen köye gidip köye yerleşeceğim. Yerleşmesem de olabilir de yerleşeyim mi? Bulamam. Çünkü. Vallahi. Tam 10 seri yapacağım. 10. Ne oldu ya? Ve sandık çıktı. Ekmek. Patates. Bundan. Ondan. Ekran gücümü şuraya alacağım. Buraya alacağım ekran. Şu sandığı da kırayım da başka sandıkta uğraşamam. Ve sarı yatağımı alayım. Goleme saldırmayacağım. Az bir şey çıktığını göre. Bakalım. Gene chest çıktı, chest. What? Ekmeklerime ne oldu? Oh, ekmeklerim ne ya? Ekmeklerim yok oldu. Ekmeklerim cidden yok oldu. Şey yaptım, niye gitmedi o? Anlayacağım. Taş, aş, aş, abal, ya taş balta çıksaydı mıydı? Hemen alalım. Ne bak? Bakma bakma. Alayım. Bak şimdi köylüye vursam golem gelecek, vuracak. Vuruyordum. Ben şunu alayım. Ben şuraya koyayım. Ben tekrar geleceğim. Bunu yerleşmeyeceğim. Taş kasacağım. İki tane koyayım, birleşmiş galiba. Şu ev iyi olur. Atlıyorum üstüne. Boom. Atladım. Ben hep böyle çatı. Böyle. Bunda chest var mı? Bam. Bakalım. Bunu alırım. Kitap veriyor. O yüzden alırım ben. 9 kitap.
12 dakika. Yok burada bir şey. Şunu almayacağım. Onlar bir şeye yaramıyor. Şimdi buradan nasıl çıkayım? Şuradan çıkayım. Aa, bambu almayacağım. Bambuları almıyorum çünkü sadece şeker kamışı. Şeker kamışıyla da hiçbir şey alamıyorum. Kaç dakika olmuş? 3 dakika. İyi, 2 dakikamız var. Bunlar da chest olmuyor. O yüzden girmiyorum bunlara. Şuradan Allah, başka bir şey sandım, cam sandım. İneklerden, inekler çok lazım. İneklerden ayakkabı, gözlük, pantolon ve kask yapabiliyoruz. O yüzden alacağım. Niye baltayla vurmuyorum ya? Balta zaten kolay yapılıyor. Şu yemek olarak tuttu. Diğer bölümü yarın yapacağım. Kapıcıklı ne bileyim. Oo, al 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 al. Yok sana yer. Yok sana yer. Yo yo yo, aldım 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 aldım. Ne oldu? Hemen alırlar böyle. Tekrar çıkıyor. Koyun. En sevdiğim koyun. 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 Gel. O neydi? Şimdi ben burada çıkacağım. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Buldum. Şunlardan merdiven yaparsak çıkabilirim. Ama sudan çıkmayacağım kesin. Ya da sudan çıkabilirim. Bunu kırmam gerek. Aa, toprak. Bu demektir ki bildiğim kadar kapattım. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Arkadaşlar, ilk serimiz bu kadardı. Bay bay.